Koç burcu: İlahi Ateşin Kıvılcımı ve Başlangıç Gücü. Sevgili takipçilerimiz, Gökyüzünün Hikmeti, Marifetname'de Burçlar ve Sırlar podcast serimizin altıncı bölümüne hoş geldiniz. Bugün Zodyak kuşağının ilk burcu olan Koç üzerinde konuşacağız. İlahi ateşin ilk kıvılcımı, başlangıcın ham hali, nefsin doğuş anı. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin bakışıyla bu sembolü iç dünyamızda birlikte okuyacağız. Hazırsanız ilahi niyetin ilk adımına doğru yola çıkalım. Burçlar kuşağı, insanın yaratılışından beri taşıdığı potansiyellerin, kaderin ve manevi eğilimlerin sembolik bir haritasıdır. Bu haritanın ilk burcu olan Koç, başlangıcın, ilk kıpırdanışın, harekete geçmenin ve varoluşun ilk tezahürünün sembolüdür. Koç'un enerjisi doğrudan saf, arı ve çoğu zaman yönsüzdür. O şekil almamış, ham bir kudret gibidir. Bu yüzden İslami ve tasavvufi geleneğe göre Koç'un sırlarını anlamak sadece burç bilgisi değil, insanın nefsiyle yüzleşmesinin ilk kapısıdır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, Marifetname adlı eserinde burçlara özel bir bölüm ayırırken, burçları yalnız astronomik değil, ahlaki ve ruhsal yönleriyle ele alır. Koç burcu için yazdığı ifadeler, burcun tasavvufi anlamına dair ipucuyla doludur. Hamal burcu diye tanımladığı bu burcun temel özelliği hareket olarak belirler. Çünkü hareket varsa varlık da vardır. Hareketsizlik yokluğun işaretidir. Ve ilahi kudret evreni hareketle yaratmıştır. Burada önemli olan şu ayrımdır. Koçun hareketi sadece fiziksel değil, o ilahi bir iradenin ilk yankısıdır. Ol emrinin yeryüzüne ilk yansıması. Dolayısıyla koçun enerjisi başlatıcıdır ama henüz nefsaniyetle yoğrulmuştur. Yani niyeti saflaştırmamış, yönü belirlememiş bir kudret gibi.
Ateş elementiyle ilişkilendirilen bu koç, tasavvufi yorumda cezbe, aşkın yakıcılığı ve nefsin ilk zuhur haliyle de özdeşleştirilir. Çünkü ateş hem ısıtır hem yakar, hem hayat verir hem yok eder. Bu yüzden ateşin içindeki sır, yönlendirebildiğinde nur, yönsüz kaldığında nar olur. Koç burcu, nefis terbiyesi yolculuğunda nefsi emmareye denk geliyor. Yani insanın içindeki en ilkel dürtülerle hareket eden, sınır tanımayan, sınırsız bir öfkeye meyilli haldir. Koç, yaratılışla gelen kudretin en ham, en şekilsiz hali olduğu için ilahi hikmette terbiye edilmediğinde kişi zarar görür. Fakat bu enerji doğru kanala aktığında Koç insanın büyük şeyler başarabilir. Tıpkı ilkbaharda uyanan toprak gibi ne kadar haşin görünse de içinde hayatın gizli tohumu vardır. Bu nedenle Sufiler der ki, Koç burcu kudretin delilidir. Ama kudret edebe bürünmedikçe hikmete dönüşemez. Koç'un yönetici gezegeni Mars'tır. Mars, astrolojide mücadeleyi, cesareti, aksiyonu ve öfkeyi temsil eder. Tasavvuftaysa Mars, Cihad-ı Ekber'in simgesidir. Yani kişinin kendi nefsiyle olan savaşı. Koç burcu da bu savaşın başladığı, henüz düşmanın tanınmadığı, sadece içsel bir kıpırdanışla yola çıktığı yerdir. Bu savaşta akıl henüz tefekkürle terbiye edilmemiştir. Kalp daha çok hislerin etkisindedir. Fakat işte tam da bu yüzden Koç burcu insanın ilk öğrenmesi gereken şey frenlemektir. Frenlemek bastırmak değildir. Bilakis enerjiyi yönlendirmektir. Tıpkı bir nehrin önüne bent yapmak gibi. Suyu durduramazsanız ama yönünü değiştirirsiniz. Koç'un da öfkesi, sabırsızlığı ve tepkiselliği bastırmak değil, yönlendirmek ister. Çünkü bu enerji doğru kanal bulursa tebliğe dönüşür, hikmete dönüşür, aşkın eyleme geçmiş haline dönüşür. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin ifadesine baktığımızda Koç burcuna mensup kişilerin bedensel olarak sağlam, kas yapısı kuvvetli, sinir sisteminin hassas olduğunu söyler. Bu kişiler çoğu zaman çabuk öfkelenen ama öfkesi geçince pişmanlık duyan tiplerdir. Bu özellikler yalnızca kişisel karakter tanımlaması değildir, aynı zamanda nefsin eğitimi için birer ipucudur.
Tasavvuf yolunda en temel düstur nefsi tanımaktır. Çünkü nefsini bilen Rabbini bilir. Ve nefsin ilk hali olan emmare makamında kişi kendi isteklerini hakikatin üstünde görür. Koç burcu da bu durumu sembolize eder. Ben varım, ben istiyorum, ben yaparım diyen bir iç ses. Bu sesi susturmak değil, onunla yüzleşmek gerekiyor. Zira bu ses insanda yaratılıştan gelen bir dürtü ama sınırlandırılmadığında azgınlığa dönüştür. Bu noktada Hazreti İbrahim'in hikayesi Koç burcunun sembolizmini derinleştirmek için eşsizdir. Kurban hadisesi Koç'un teslimiyetini anlatır. Hazreti İsmail'in yerine gelen kurbanlık koç, nefsin Allah yolunda feda edilmesini simgeler. İşte bu yüzden Koç burcunun sembolü olan hayvan sadece başıyla öne atılan bir inat sembolü değil, teslimiyetin ta kendisidir. Koç kurban olduğunda yücedir. Nefsini teslim ettiğinde değer kazanır ve bu tasavvufun en temel hakikatidir. Nefsini kurban etmeyen Rabbine varamaz. Marifetname'de Koç burcunun zamanı ilkbaharın başlangıcı. İlkbahar yeniden doğuş, varlığın uyanışı ve yaratılışın tazelenmesi demektir. Tabiatın yeniden hayata kavuştuğu, dalların yeşerdiği, toprağın nefes aldığı dönemdir bu. Koç da insanın içindeki bahardır. Ama bahar daima bir hazırlık süreci ister. Toprak sürülmeden ekilmez. Koçun enerjisi de sürülmemiş toprak gibidir. Bereketlidir ama dikenlidir. Su verilmezse çatlar, sabır gösterilmezse kurur. Sufilere göre Koç burcu kişinin en çok yapması gereken şeylerden biri sabır zikridir. Çünkü sabır onun için zor ama en gerekli meziyettir. Acele etmeye meyilli olan koç, sabırla nefsi terbiye ettiğinde gerçek anlamda hamdı öğrenir. Bu sabır kişiyi tahammüle götürür. Tahammülse hakikati taşımayı sağlar ve hakikati taşıyan tebliğe layıktır. Koç burcunun Allah'ın Kavi, Cebbar, Fettah isimleriyle özel bir ilişkisi vardır. Kavi ismi gücün kaynağıdır. Cebbar, hükümranlık ve kahır kudretidir. Fettah ise açan, başlatan demektir. Koçun başlangıç enerjisi bu isimlerin tecellileridir. Fakat bu isimlerin zıttı olan Halim, Vedud ve Sebur gibi isimlerle dengelenmedikçe Koç'un enerjisi zararlı olabilir. Bu yüzden Koç burcu insanın zikrine, duasına ve kulluk diline bu isimleri de dahil etmeli.
Mesela şöyle dua edebilir. Ya Halim, öfkemin hararetini sabırla serinlet. Ya Vedud, kudretimi sevginle teslim eyle. Ya Fettah, yolumu aç ama beni edebinle yürüt. Bu dualar Koç burcunun sembolik olarak taşıdığı nefsi emmare halinden nefsi mutmainneye geçiş sürecinde içsel dönüşümün kapılarını aralar. Tasavvuf tarihinde birçok öncü sufinin Koç doğasına benzer mizaçlar taşıdığı görülür. Mesela Hazreti Ömer radıyallahu anh adaleti kadar sertliğiyle de tanınır. Ama bu sertlik imanla ve Resulullah'ın terbiyesiyle zarafete dönüşmüştür. Bu Koç burcunun ahlaki modelidir. Sert bir taşken yontulmak, şekil almak ve Allah'ın istediği kıvama gelmek. Koç insanı hayatta sıkça ilk adımı atan olur. Ama bazen başladığı şeyleri tamamlayamaz çünkü sabırsızdır. Bu noktada İbrahim Hakkı Hazretleri der ki, evvel cesaret, sonra sabır, sonunda hayır gizlidir. Yani Koç insanı için işin başı değil, sonu önemli. Bu hareketin hayırlı olması için sabırla sürdürülmesi gerekiyor. Hareket tek başına fazilet değildir. Hareketin yönü, niyeti ve devamlılığıdır önemli olan. Koç burcu, tasavvufi açıdan cezbeyle başlayan bir yolculuktur. Aşkla yola çıkan ama henüz yolun adabını öğrenmemiş müridin halidir. Kalp uyanmış ama akıl henüz rehberlik etmiyordur. Bu hal cezbe halidir ve çok kıymetlidir. Ama mürşit eli değmeden bu hal kontrolsüzdür. Koç insanı da böyledir. Heyecanlıdır, cesurdur, sevecendir ama aynı zamanda kırıcı, aceleci ve hatta bencil olabilir. Bu yüzden Koç burcu tasavvuf yolunda ilk adımın sorumluluğunu temsil eder. Niyetin arınması, hareketin hikmete dönüşmesi, aşkın edeple yoğrulması. Bunlar Koç'un ruhsal dersleridir.